Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Clash Royale'de şöyle ufaktan uzun ara sonra bir başlayalım dedik. Ve gelmişken arkadaşlar sizlere ödüllerle geldim. Hemen onlardan bahsedeceğim. Royale Pass ödüllerimiz var. Özel emoji ödüllerimiz var. Hemen ekranda görmüş olduğunuz CGKOSE hesabımda paylaşmıştım. Bu hesapla da şimdi alacağım. Bunun yanında arkadaşlar hemen şöyle gelelim hocam. Ve burada arkadaşlar Pass Royale'i de sizlere hediye etmeyi düşünüyorum. Totalde elimizde 3 tane Pass Royale linki olacak. Birini de bu hesapta kullanacağım. Hemen sizlerle beraber bunu alırken sizlere de ufak şekilde bir bilgilendirme yapmış olalım. Şimdi Pass Royale bir tarafta dursun. Bir klandan bahsedelim. Arkadaşlar aktif olarak klanda alımlarımıza başladık. Son 25 kişi kaldı. Bugün klandan 20'ye yakın kişiyi şutlamak durumunda kaldım çünkü hiçbir şekilde bağışlara ve klan savaşına özen göstermiyorlardı. Bu arkadaşlarla yollarımızı ayırdık. Şimdi aktif oyunu adam akıllı oynayan, klan savaşlarına özen gösteren, bağışta yapan arkadaşları aramıza bekliyoruz. Hemen YouTube CGKOSE yazdığınızda klana katılabilirsiniz ve etiketle katılmak için de ekranda gördüğünüz etiketi kullanabilirsiniz hocam. Bunlardan bahsettik, okey. Şimdi gelelim Royale Pass'e. Arkadaşlar şimdi ben bir hesabımı alayım, o şekilde devam edelim. Sizlere verdiğim linki arkadaşlar tıkladıktan sonra önünüze bu şekilde ödülü şimdi almak istiyor musun diye bir ekran çıkacak. Tabii ki al diyelim. Şöyle al dediğimiz arkadaşlar başarılı hediye çeki başarıyla alındı diyerek bir ekran göreceksiniz. Ve tıkladığımızda hayırlı uğurlu olsun Pass Royale açıldı diyecek. Totalde elimde dediğim gibi 3 tane link var arkadaşlar. Bunu 500 like'ı gördüğümüzde bir sonraki videoda talihliyi açıklamış olacağım. Yorumlara katılıyorum yazmayı, like atıp abone olmayı mutlaka unutmayın. Ne kadar YouTube hesabınız varsa gelip yazıp katılabilirsiniz. Abone olduktan sonra like'ınızı atın kesinlikle. Ve kazanmasını istediğiniz birçok arkadaşınıza bunu gönderin. Pass Royale'den başka bir ödül var mı? Tabii ki var. Her 200 like'da da bir arkadaşlar emoji hediye edeceğim. Hemen onları da yorumlara sabitleyeceğim. Bu arada onun çekiliş mantığı olmayacak. 200 like'ı gördüğünde hemen birinciye atacağım. 400 like'ı gördüğünde ikinciye atacağım. O zaman bir de emoji alalım. Emoji linkime tıkladım arkadaşlar. Ödül şimdi almak istiyor musun? Aldım hocam. Alınan ödüller olarak gerçekten bak oyunda beğendim diyecektim. Beğendim ödüllerden ve emojilerden bir arkadaşlar. Şöyle tümünü al diyelim ve emojimiz hayırlı olsun. Koleksiyonumuza bakalım ve hemen onu da kullanma aşamasına getirelim bu hesapta. Şöyle kullan hocam. Getirelim. Herhangi birini şöyle silelim ve abi okey. Hemen gelmişken klan sohbetine de bir atayım hocam. Lan neredesin? Neredesin? Heh, gelmiş abi, atalım. Tamam. Zibahap Royal Pass'i de aldı olarak gözüküyor arkadaşlar. Klandaki arkadaşlarımız da 1500 mü ne altın veriyordu. Oradan faydalanabilecekler. Şimdi buraya gelelim. Şurada almış olduğumuz ödüller vardı. Hemen bunları da sizlerle beraber açalım. İlk büyülü sandığımız 2 yıldızda patladı. 26 tane Ender Mini PK. Abi bu iyi oldu bak. Şimdi bir beğenmiyorum diyecektim ama seri ödülümüz var. Seri... Allah senin belanı verme. Oğlum tek yıldızı nedir ya? Neyse 6 tane iksir golem gidip de altın vermedi en azından. Bak o noktada biraz beni bir tuttun Supercell. Onu bir söyleyeyim yani. Evet şimdi bu ödüllerin hepsini hocam beraber alalım. Öncelikle tabii ki şöyle evrimimizi almayalım hocam. Abi al.
Babacım. Abi direkt evrimimizi açtık silahşör olarak. Bereket versin hocam. Bunu kullanırız. 2 yıldız bir tane sandığımız var. Bunu kaç yıldıza kadar götürebiliriz? Olduğu yerde bıraktık. Bizde de böyle bir şans var. 6 tane destansı dondurma hocam. Çok güzel. Anahtarımızı alalım. Daha sonra gelelim. Hemen 2 yıldız. Oğlum sen de 2 yıldızda kalma ya. Yani Supercell bokunu çıkarma. 6 tane atıcı çıktı. Ay oğlum bak bu lan bu ifadeyi de acayip seviyorum. Çok mükemmel lan. Bak bunu da acayip seviyorum. Bu acayip iyi oldu. Abi 1000 tane sıradan Joker kartıma bir hayırlı olsun alırım. 14 bin, 32 bin altın geliyor. Çok iyi. Hocam şunu da verir misin? 3 yıldızla bir tane büyülü sandık açıyoruz. Şöyle cash ender kart geldi hocam. Mezarlık taşı 102 adet. Hemen hocam şurayı da alalım. Güzel. Büyülü sandığa hayır der miyim? Tabii ki demem. Yanında şöyle bir efsanevi de verirsen dadından yenmez hocam. Ahan da geldi. Oğlum 2 tane mi geldi? Joker kart da gelecek herhalde. Tomruk geldi. Çok güzel. Bir tane lan Tomruğumuz da maxmış. 1500 çöpe gitti yala. Şampiyon kart da geldi. Güzel. Hadi bakalım hocam. Güzel. İskelet kral. Okey. Beğeniriz abi. <laughs> 11'deydi. Yükseliyor yavaş yavaş. Şöyle. Lan bir dakika dur. Sırayla gidelim. En son nerede kaldık? Ha. Şurada bir 32 bin, 35 bin. Hocam çok iyi. Hemen 3 yıldızda bir tane daha büyülü sandık. Vay, bir tane hocam Joker kart geldi şampiyona. Hemen anahtarımızı alalım. Anahtarlar koltuğun altında kalıp ben ara. 3 yıldızda Allah senin belanı vermesin ya. Oğlum 4 yıldız yap. Ona da gitti altın verdi. Oğlum bu nasıl şanstır? 175 taş. Okey tamam. 480 liraya verdikten sonra artık ona da çok diyemiyorsun abi. O kadar para aldın. <laughs> 33 bin altın hocam. Hemen şöyle gelelim. 3 yıldızda bir tane daha zantıkçığımız var. 102 adet roket geldi. Çok iyi. Şöyle hocam orayı da aldıktan sonra bir tane büyülü sandığımız, bir efsanevimiz, bir de jokerimiz varsa çok güzel olur ama olmadı. Neyse bir tane efsane verdi. Tamam, en azından sonunda ucunda kurtulduk. Madenci mi? Gece cadısı geldi hocam. Bir tane de olursa onu da hemen bir üst seviyeye atacağız. Şöyle 33.000 altını da buradan alalım. Okey. Hemen 3 yıldız. 4 yıldız. Hadi. Hocam 28 tane destansı olan daha fazla olabilirdi ya. Valla 4 yıldız olmasına rağmen az sevindim. Yalan yok. 3 yıldızla başlıyoruz. Şöyle bir 5 yıldız yapmayalım mı? Oğlum hele önce bir 4 yıldız yap da 5 yıldız kenarda kalsın. Resmen Supercell söver gibi oldu. 175 yeşil taş. Tamam hocam. 45 tane destansı. Hocam şöyle şurayı da açalım. 29.000 altın. Altın baya baya bir bolluğu var gibi ya. Baya bir altın geldi. 2 yıldıza bir tane sandığımız 20... Abi ya 25.000 diyeceğim. 2500. Çok kötü. Çok kötü hocam. Bu arada bedavaları açmadık daha. Bedava sandıklar da duruyor. Onları da açalım.
Evet, şöyle hızlıca şurayı tamamladık. Ya bunda da bir şey çıkmadı be. Yani bana göre en azından bir şey çıkmadı diyebileceğim oranda. 28.000 altın, bak bu iyi oldu. 2 yıldızda bir tane büyülü sandığımız var. 3 yıldıza kadar çıkardık. Evet. 7 tane destansı joker kart geliyor. O zaman bedavadan devam edelim. Bedavalara bakalım. O kadar para verdiğimizde bir şey çıktı mı? Normal. Savaş flaması. Vay, fena değil aslında. Güzel çıktı. 7700 altın geliyor hocam. Hemen şurada. 5000 altın. 77 tane. Of çok iyi. Ender Joker. 67 tane minyon. Hocam bir tane avcı. 240 tane şövalye diyoruz. Abi daha ne olsun. Ya kalsın hocam. Bunları daha sonra değerlendiririz. Tek yıldıza. Ulan şimdi gider 2600 altın verir ya lan. 612. <laughs> Allah senin belanı vermesin oğlum ya. 3 yıldız büyülü sandık. Evet hocam. Bir tane efsanevi kart geliyor. Bu iyi oldu. Ulan evrim parçacı olsaydı daha iyi olmaz mıydı? Hocam şunu da açalım 2 yıldızda. 202 tane abi bereket versin hocam. Başka da bir şey kalmadı. Diğerleri açıldı zaten diyerek şöyle bir 25 yeşil taşımız varmış. Bu hesaba alalım. Ve şöyle açmadığımız bir altın kaynak varmış. Onu da açalım. Tamamdır. Ne var ne yok hocam, topladık geldik. Burada da abi şu an için alabilecek her şeyi aldık gibi duruyor. Tamam. Abi bir tane ulan aldık ya. Tamam. Arkadaşlar bu bölümlük benden bu kadar diyeceğim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Muhakkak ama muhakkak klana katılmanızı bekliyorum hocam. Şöyle bir dakika şuraya gelelim. Tekrar klana geliyorum. YouTube CGKOSE yazıyorsunuz veya etiketten bizi buluyorsunuz. Klana katılıyorsunuz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.